Selamlar herkese.
Selamlar.
Şu anda Avşa'dayız. Bir hafta sonu gezisi için geldik. Burada yine ablamlarda kalacağız.
Evet arkadaşlar, daha önce de gelmiştik Avşa Vlogu.
Evet, bir önceki vlogumuza şu üstten bir yerden ulaşabilirsiniz. Videoya başlamadan önce.
Evet, kanalımıza e, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu an aşağıda görüyorsunuz Instagram ve YouTube hesabımızı takip edebilirsiniz. Ve şu anda e, videomuza da bir like ve hype'lamayı da unutmayın. O zaman hayatım, zaman kaybı olmadan videomuz başlasın.
Evet. Avşa vlogumuz başlasın.
Hadi bakalım.
Evde kahvaltımızı yaptıktan sonra ilk olarak denize iniyoruz.
Evet arkadaşlar, biz <laughs> bu sene de Avşa'ya geldik, ziyaretimiz vardı.
Evet.
Gelmişken
Bu sefer, bu sefer farklı yere gitmiyoruz. Yazlığın hemen e, dibindeki plaja geldik.
burası da gayet güzel zaten.
Evet, burası güzel.
Deniz aynı hemen hemen.
Önceki vlogumuza da hemen yukarıdan ulaşabilirsiniz.
Evet, oraya bıraktık.
Orada farklı koylara gitmiştik. Farklı yerler vardı.
Orayı da izlesinler.
Avşa küçük bir ada. Çok fazla seçeneğiniz olmuyor. Genelde kaldığınız yerin etrafındaki yerlere gidiyor insanlar plajlara. Geldiğinizde ona göre bakarsınız siz de.
Bu şekilde. Evet, bu yakışıklıyı tanıdıysanız <laughs> geçen sene vlogumuzda <laughs>
Evet. Bir önceki vlogumuzda. <laughs>
Sponsor, konaklama sponsoru.
evet, sponsorumuz
Ay.
sevgili bacanağım Burak Bey'e teşekkür ediyoruz.
Evet, şu an birazcık şey geliyor. Yosun geliyor ellerime.
Evet.
Çalı yani. Daha doğrusu tam yosun denemez. O şeyde dibindeki yetişen çalılar mı?
Çalılar. Şimdi ben biraz buranın da dibini çekeyim arkadaşlar. Sonra devam ederiz. Değil mi hayatım?
Evet, evet. Yani çok uzatmaya gerek yok.
Hadi yüzelim. Aynen.
Biz yüzmeye devam.
Haydi bakalım. Biraz da suyun dibini çekiyorum. Dalmaya başlayacağım.
Burada balık var. Şurada çok büyük bir balık geçiyor şu an önümde. Bir sürüye denk geldim. Oo, kocaman. Burada çok büyük bir tane var. Aman bu tarafta.
Denizden sonra akşam yemeği ve birazcık gezmek için çarşıya iniyoruz. Şimdi hemen Avşa e, terminalin orada, istasyonun orada bir balıkçı var burada. Deniz kızı balık ekmek diyor.
Evet, oraya girelim. Hem de bir şeyler yiyelim.
Evet.
Bakalım denemiş oluruz. Şöyle.
Hoş bulduk, beraberiz.
Hoş bulduk, merhaba. Şimdi biz e, ve iki tane
İki tane balık ekmek söyledik. Bekliyoruz.
uskumru balığı. Bakalım gelince tadım yapacağız. Tadım yapınca da zaten değerlendiririz, çekeriz ona da.
Güzel, güzeldir zaten.
Evet.
Ablamlar burayı güzel dedi. Özellikle yeğenimiz kaç gündür <laughs> balık ekmek sayıklıyor. <laughs> Aynen.
Onu da yorumlarını alırız yerken.
Mete'nin yorumları önemli.
Evet. Evet, şu an ustam pişiriyor balıklarımızı. Bunların cinsi hoca uskumru herhalde. Uskumru değil mi? Norveç uskumrusu. Evet, şu an siparişlerimiz geldi arkadaşlar. Tadım yapıyoruz.
Evet. Şöyle yarım bir ekmek.
Gayet lezzetli. Biraz tuzu eksik sadece. Ben biraz tuzlu yiyorum.
Evet, tuzu yok.
Norveç uskumrusu. Usta zaten taze taze yaptı. Pişirirken de.
Norveç mi?
Evet, Norveç'ten geliyormuş. Usta söyledi. Norveç uskumrusuymuş.
Ben de biraz tuz koyacağım.
Evet, şöyle al.
Güzel yani. Balık ekmeğin fiyatı bu arada yüz altmış T L.
altmış T L.
Kolalar altmış T L galiba, içecekler. Porsiyon balıklar üç yüz üç yüz elli arası değişiyor. O zaman bize afiyet olsun.
Gayet. Evet. Evet Mete, beğendin mi balık ekmeği bu arada?
Evet, bol tuzlu çok güzel oluyor buranın balığı.
Evet, uskumru balığı değil mi? Senin tavsiyen üzerine geldik bu arada. Bak bakalım tadına bir dostum.
Dört tanesi normal olacak.
Ya afiyet olsun. Nasıl?
Bir tanesi Mükemmel.
İyi mi? Evet, şu an balığımızı yedik arkadaşlar. Beğendik bu arada.
Evet, beğendik. Bu arada geldiğinizde buraya gelebilirsiniz.
Güler yüzlü esnaflar. Ee, şimdi de dondurma yemeye geçiyoruz.
Evet.
Hemen karşı tarafta zaten ufak yer Avşa Adası.
Aynen. Ufak bir çarşısı var. Çarşıyı da biraz çekeriz.
Evet, hadi devam edelim.
Hadi devam edelim.
Nereden? Soldan mı gidiyoruz?
Çarşı. Evet, çarşıya gidiyoruz.
Hadi diğer dondurmaya geçelim. Evet, şu an e, hafta sonu biraz yoğunluk var. Akşam üzeri.
As- aslında tam sezonu açılmamış daha. Biz erken geldik şu an. Temmuz'un başındayız. Şöyle çekebilirsin. Şu, bu saatlerde çarşı çok kalabalık olmuyor bu arada. Akşam saatlerinde daha kalabalık oluyor.
Şöyle çekeyim. Ama iki saat sonra herhalde akşam yine çekeriz tekrardan, daha yoğun olabilir.
Evet.
Şimdi dondurma yemeye geçiyoruz.
Evet, sahilin diğer tarafında e, gece kulüpleri falan da var. <laughs> İlgisini çekenler için gençler bayağı gidiyor bildiğimiz kadarıyla.
Evet bakalım. Gidi- şu an gidiyoruz dondurmacıya.
Evet. Aa, şu şeyleri de çekebilirsin şunları.
Ee, burada hediyelik eşyacılar da var.
Şu şeylerden çok var özellikle.
Geldik dondurmacıya bu arada.
Bunlar yüz elli T L'ymiş mesela.
Hı hı.
Çok güzel e, midye kabuklu süsler var.
Evet, şöyle çekelim. Dondurmacı Ümit. Hoş bulduk, merhaba.
Gelin bakalım. Bak.
Evet Mete, ne öneriyorsun?
De bulandırmaz mı?
Geçen Dolce Latte almıştım Burak abi. O güzeldi. Ka- aynen kahve tadı geliyordu hafiften.
Hoş bulduk.
Mete sen de kahve. Evet, dondurma fiyatları da topu yirmi beş lira olması lazım. Değil mi?
Evet.
Topu yirmi beş lira mıydı?
Şöyle göstereyim sana.
<laughs>
Antep fıstıklı.
Çok çok fazla çeşitler var bu arada. Şu yukarıda yazanların hepsi de mevcut burada yani.
Evet Burak Bey. Nasıl? Aa, tamam.
Kahveli aldım.
Bir şey diyeceğim. Senin kornetinle o kornet arasında ne fark var?
Kornet biraz daha çıtır.
Ha.
Sert külah.
Ee, başka ne gider yanına?
Başka ne gibi? Mascarpone peyniri tercih edebilirsin abi. Yoğun süt kaymak tadı var onda da. Güzel orijinal bir dondurma yani.
Tamam, bir tane de ondan ekle.
Hmm, yok.
Teşekkür ettim, sağ olun.
Ben de
Evet, ben de şu an siparişim geldi. Tadım yapıyorum hemen.
Dolce Latte ile bu Stracciatella'dan alayım ben de.
Aa, jelibon.
Ay şey, şu ablamların aldığı külahtan işte.
Bu arada gayet güzel.
Ama çok az. Jelibonlu da çıkmış. Ben bir dahakine jelibonlu aldım.
Evet Burak Bey, teşekkür ederiz. Sağ olun. Ne getirdiniz bize?
Karadut suyu.
Hemen bir tadım yapalım.
Bardağı otuz T L.
Evet.
Bardağı otuz T L.
Mete çok seviyor.
Evet, burada şaraplar da varmış indirimde. Bortaçina tanesi üç yüz elli üç tanesi bin T L'ye geliyormuş. Bakalım nasıl tadı. Fena değil.
Çok güzel şunlar da. iki yüz elli üç yüz elli arasındaymış bunların fiyatları. Şöyle geldiğinizde bunlardan mutlaka alın bence. Çok güzel süsler var. Magnetler kırk T L'ymiş. Bunlar yetmiş beş. Fiyatlar değişiyor. Şu taraftakiler elli T L'ymiş.
Çok güzel bardaklar var. Şunlar yüz T L'ymiş. Hmm, şunlar çok güzel. Bunlar avizeymiş. Rüzgar çanı diyor. beş yüz T L. Çok güzelmiş ama şunlar. Çok fazla rüzgar çanı çeşitleri var açıkçası. Çeşit çeşit. Geldiğinizde bu hediyelikçi dükkanlara bakabilirsiniz. Birçok yerde var ve güzel şeyler de var. Mutlaka bir uğrayın bence. Ve burada da güzel takıcılar var. Geçen bir tane kolye almıştım buradan.
Evet.
Hoş bulduk.
Ama mesela gel şey e, London şeyi charm'ı. Niye bir sürü var? Demek mi? E, aldığımda
Burada içeride bunların paketlileri var. Fiyatlar iki yüz T L civarı. Değişebiliyor. Şunlar çok tatlıymış. Allah bak şu, şu güneş de güzelmiş.
Evet. Bak şu şey zincir de güzelmiş. Şu pink.
Hmm, roz ama o.
Kapatıyorum.
Evet, devam edelim biz.
Evet, bu tarafta da resimli magnet yapıyorlar. altmış T L. Evet, sağ tarafta da beachler var.
Evet. Merkezdeki yerlerde kalırsanız apartlarda hemen böyle direkt çok yakın sahil var, beachler var.
Yürüme mesafesinde sahile iniyorsunuz.
Ama sakinlik istiyorsanız daha başka koy, koy taraflarındaki apartlara bakabilirsiniz bu arada.
Evet.
Belki fiyat olarak buralar bir tık daha pahalıdır.
Evet.
O iç taraflara göre.
Evet, şu an Rıhtım Kafe'ye geldik. Hemen İdo İskelesi'nin yanında soğuk bir şeyler söyledik bakalım. Artık gün batımına da denk geldik. Şöyle gösterelim. Güneş batıyor. Burada biraz dinleniyoruz. Mete'nin favori yeri değil mi Mete burası?
Evet.
Ne içiyorsun Mete genelde burada?
Genelde kim, burada kivi içiyorum.
Evet.
Birazdan da su altını çekeceğiz.
<laughs> Öyle mi?
Su altını nasıl,
<laughs> Sen
Fenerle.
nasıl çekeceğiz su altını?
Karanlık olunca. Ben feneri tutacağım.
tutacak, ben de çekeceğim.
Şöyle.
Tamam, hadi bakalım Mete.
Hadi bakalım, güneşi batırmaya çalışıyoruz.
Evet, Betül limonata söyledi.
Mete.
Ben de çay söyledim.
Ya balık ve yengeçler deniz
Şöyle,
Şu an hamakta biraz alçakta kaldık.
altını
bir şey olmaz, sallanıyoruz.
balık ve yengeçler deniz altını terk etmiş.
Bu arada güzel mekan değil mi? Deniz kenarındasın hemen, limanın yanında.
Evet.
Havadar.
Akşam burası çok dolu oluyor zaten.
Hı hı.
Kivisi de güzel buranın ama şu an sıcak olduğu için limonata söyledim. Kivi Mete'nin favorisi değil mi Mete?
Onu da gösterelim şöyle kameraya. Yeşil yeşil.
Mete ekstra bir de şeker attı ona. <laughs>
Bu arada çayı da güzel. Ben çay bayağı seviyorum içmeyi. Beğendim çayını da.
Ama, ama balık ve yengeçler suyun altını terk etmiş gibi.
Güzel yani.
En son geldiğimizde burada çok balık, yengeç falan vardı.
Hı hı.
Şimdi akşam olunca geri gelir onlar.
Akşam olunca bakacağız Mete.
Şimdi bomboş olmuş.
<laughs> Bomboş olmuş.
Sen beğendin mi limonatayı?
Yıldızı. Gelin gelin.
Güzel. Bir tık şekerli ama.
Afiyet olsun.
Bir, biraz daha ekşimsi seviyorum ben.
Tamam.
Bayağı büyük.
Mete bize şu an deniz yıldızını gösteriyor.
Bu çarşının diğer tarafına gez-, geziyoruz. Zaten çarşı çok küçük bir yer. Buraya bu arada e, feribotlar da geliyor Tekirdağ tarafından. Onun dışında deniz otobüsüyle gelebilirsiniz.
Balıkesir tarafından, o taraftan da geliyor.
Evet, oradan da feribot var.
Her noktadan geliyor hemen hemen.
Aynen, en mantıklı rota hangisiyse size internetten bakabilirsiniz ona.
Evet. Hadi devam edelim.
Onlar var. Onları da sen görmedin.
Burası demin dondurma aldığımız yer.
Güzel, evet, akşam.
Buraya doğru gidelim bakalım.
Bir onları gösterdim.
Burada dokuzdan sonra hava kararmaya başlıyor şu an yaz dönemi. Ve hani hem çarşıda yoğunluk artıyor hem de e, serinlik de artıyor.
Ve yoğunluk artıyor.
İlk geldiğimizde güneş vardı, inanılmaz sıcaktı.
Şu an gezmek için daha ideal bir ortam var.
Evet, evet. Çarşıya sekiz buçuktan sonra inebilirsiniz açıkçası. Daha mantıklı.
Evet, evet.
Evet, şu tarafta takılar var. Bir de burada kızlar saçlarına böyle boncuk falan taktırıyorlar. Burada birkaç yerde var. Çok meşhur bu saç örgüleri. Boncuk falan takıyorlar.
Hmm. Şu şekilde
Şöyle. Böyle çeşit çeşit şurada şeyleri var.
modeller.
Burada çok güzel takıcılar var. Biz her geldiğimizde ablamla uğruyoruz. Ablam yine gitmiş orada. Hepsi güzel ama şuraya uğruyoruz biz zaten.
Hadi çekelim o zaman. Burası mı?
Şunlar falan. Şöyle yüz yirmi T L. yüz otuz T L. Bu kolyelerden geçen sene almıştık birkaç tane. Çok güzel modeller vardı. Şöyle altmış T L mesela. Fiyatlar hep değişiyor bu arada.
elli T L'den başlıyor. yüz bin.
seksen T L lira. Şöyle. Çok fazla seçenek var. Bileklik, kolye. Şu taraflarda da var. Doğal taşlı modeller var. Geldiğinizde mutlaka bakın, buradaki takıcılarda güzel şeyler bulursunuz.
Sen.
Evet, burada bu Avşa Pastanesi'nin ürünleri de çok meşhur. Yanında da pastane var. Oradan da alabilirsiniz. Biz genelde Avşa Pastanesi'nden bir şeyler alıyoruz geldiğimizde.
Ürünleri gayet
Evet, açma poğaça, pasta falan. Hani güzel şeyler tercih edebilirsiniz.
güzel, taze. Biz şimdi kapanışa doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, biz artık buradan böyle bir küçük mini vlog. Önceki vloga, <laughs> önceki vloga artı şeklinde gibi düşünebilirsiniz bunu.
Evet.
Hani izlemeyenler onu da izleyebilirler. Fikir olması açısından. Burada böyle ev yemekleri yapan yerler de var bu arada.
Şurası falan bak aşkım, çekebilirsin.
Evet, şurası Avşa Restoran diyor.
Evet, ev yemekleri de yiyebilirsiniz geldiğinizde.
Bu, yani şöyle söyleyeyim, her bütçeye uygun şekilde yemek yiyebilirsiniz. Uygun olsun diyorsanız işte balık.
Evet, apart pansiyon tarzı yerler kiralarsanız alışverişinizi yaparsınız.
Evet. E şöyle güncel olarak söyleyelim.
Marketler var zaten.
bin T L falan yer bulabilirsiniz. Ee, geceliği.
bin T L ya kişi, kişi başı falan diyorlardı.
Tabii tabii.
Yanlış olmasın.
Yok yok, kişi başı zaten bin T L geceliği. İşte yemekte uygun bir şeyler yemek istiyorsan yani yüz elli T L, yüz altmış T L civarına balık.
Aynen. Yani biz direkt fiyat sormadık bu arada. Arayıp bakarsanız birçok farklı fiyat verilebilir. Kendinize uygun bir şekilde.
Evet, bütçenize uygun olanı seçersiniz.
Evet.
Ona göre programınızı yaparsınız. Bakın şöyle göstereyim. Yarım ekmek tavuk döner ayran yüz T L mesela ga-, gayet uygun.
Yani.
Dediğimiz gibi her bütçeye uygun yerler bulmak mümkün. Evet arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Avşa'nın simgesi üzüm bağının salkımı diyelim.
<laughs> Evet. <laughs> Burada böyle bir heykel bulduk.
Evet.
Onların da dedik kapanışımızı yapalım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Eğer kanalımıza abone değilseniz şu an aşağıda görmüş olduğunuz Instagram, YouTube hesabımızı takip ederseniz mutlu oluruz. Ee, bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.